Kendimi çok yorgun hissediyorum. Almanya'daki talebeliğim, payitahta dönüşüm, Evkaf'taki yoğun mesaim, savaşlar, Kudüs günleri, şimdi ise Ankara'dayım. Hürriyetin kalbindeyim. İnsanoğlu kuş misali. Ne çok şeyle meşgul oldum bu zaman zarfında. Camiler, mektepler, hanlar, apartmanlar. Milli mimari mefkuresi uğruna senelerimi harcadım. Fakat bu uğurda oğlum İlhan'ın adımlarını bile göremedim. Ne kadardır Sabiha'yı görmüyorum. Mektuplarıyla teselli buluyorum. Haşim'in dediği gibi ağır ağır çıkıyorum. Ama eninde sonunda elimde ne var? Servet mi, itibar mı, sıhhat mi? Ömrüm bir merdivenden öbürüne çıkmakla geçti.
Merhaba, oturabilir miyim?
Tabii, lütfen. Gazeteye bakabilir miyim?
Tabii buyurun. Ben de sipariş verecektim zaten.
Çok yazık. Bir dönem Cumhuriyet balolarının yapıldığı yer, Atatürk'ün dans ettiği, bugün ne hale geldi?
Evet gerçekten. Sanki yeterince derdimiz yokmuş gibi. Ama son olan da yenilir yutulur değildi. O kadar önemli bir yerde Crazy Horse gösterisinin ne işi var?
Kemalettin Bey iyi ki bugünleri görmedi.
Kemalettin Bey?
Aa, özür dilerim. Kendimi tanıtmadım. İsmim Yıldırım. Ankara'ya Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün bir çalışmasına katılmaya gidiyorum.
Memnun oldum. Ben de Ayşe. Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesinde edebiyat tahsili görüyorum.
Kemalettin Bey üzerine bir çalışma yapacağım. Kendisi Ankara Palas'ın mimarıdır.
Öyle mi? Bilmiyordum.
İsmi pek bilinmez ama Cumhuriyet tarihinin önemli mimarlarından biridir. İmparatorluğun son yıllarında uluslararası çapta meşhurmuş. Ancak sonrasında çok zorluk çekmiş.
Çok ilginç. Soyadı yok mu kendisinin?
Maalesef o kadar uzun yaşamadı. Ama oğlunun soyadı Mimaroğlu. Önemli bir.
İlhan Mimaroğlu onun oğlu mu? Bilmiyordum. Musiki Tarihi kitabını okumuştum. Çok severim ama babasını duymamıştım.
Özür dilerim, meşgul değilseniz dinlemek isterim.
Peki, vaktiniz varsa anlatayım. Ee, Kemalettin Bey bin sekiz yüz seksen yedi yılında Hendese-i Mülkiye'yi bitiriyor. Bugünkü Mühendis Mektebi'nin atası. Sonrasında Almanya'da mimarlık öğrenimi görüyor. Türkiye'ye döndükten sonra aynı okulda ve Sanayi Nefise'de hocalık yapmaya başlıyor.
Ne güzel bir fotoğraf. Osmanlı'nın son dönemi olsa gerek. Tabii hiç kadın mimar yok o vakitler.
Önemli yapıların tasarımı ve onarımıyla uğraştığı bu dönemde Türkçü fikir akımlarından kaynaklı bir ulusal mimarlık ideali üzerinde çalışıyor. İkinci Meşrutiyet sonrası Vakıflar İnşaat ve Tamiratı Heyeti Fenniyesi'nin başına getiriliyor. Bu meslek yaşamının dönüm noktası oluyor. Vakıfların imkanları ve genç mimarların desteğiyle kısa sürede vakıf hanları, tayyare apartmanları, Bebek Camii, Edirne Garı gibi büyük onarım ve inşaat çalışmalarına başlıyor.
Hepsi çok hoş. Teyzem Bebek'te otururdu. Çocukken hep bu caminin önünden geçerdik.
Bu kurum bir anda ulusal mimarlık fikrini bütün imparatorluğa yayan bir merkez haline geliyor ve Kemalettin Okulu olarak adlandırılıyor. Büyük bir şöhret kazanıyor ve Kudüs'e Mescid-i Aksa'nın onarımı için çalışma arkadaşlarıyla birlikte davet ediliyor. Bu çalışmasıyla RIBA tarafından ödüllendiriliyor ve Kraliyet Akademisi'nin fahri üyesi oluyor. Cumhuriyet kurulduktan hemen sonra Ankara'ya çağrılıyor. Kemalettin'in yıllarca hayaliydi milli bir devlete kendi istediği mimarlığı yapabilmek. Ankara'ya giderken bu yüzden çok heyecanlı olduğu söylenir. Ancak orada yaşam onun için zorlu geçmeye başlıyor. İstanbul'dan tanıdığı Vedat Tek, Ankara Palas'ın ön projesini yapmış, ancak sözleşmede anlaşamayarak projeyi bırakmıştır. Bu durumu duyunca Kemalettin Bey mutsuz oluyor.
Bu yol bakalım bizi nereye götürecek? Şantiyede kalacağım gibi. İlhan yeni doğdu. Onları hemen getirmem doğru olmaz. Hele bir düzenimizi kurayım da. Reisi Cumhurumuz Türkleri medeniyetin derece-i fehvasına çıkarmak istiyor. Hiç fütursuz uğraşıyor. Her sahada yol gösteriyor. Biz de onun muazzam işinde kendi üzerimize düşen faaliyeti büyük bir milli iman ile ibraz etmeliyiz.
O dönem Ankara'da Bellevue Oteli, Devlet Demiryolları İdare Binası, vakıf apartmanları gibi birçok yapıyı tasarlıyor. Ancak kentteki en önemli yapısı hiç kuşkusuz Ankara Palas, bin dokuz yüz yirmi yedide açılıyor.
Yapıldığı dönem Ankara'nın en lüks oteli. Cephelerini abartılı süslemeler dolduruyor. Ancak yapı batılı anlamda bütün çağdaş otel standartlarını sağlıyor. Kısa zamanda Ankara Palas, Cumhuriyet'in toplumsal yaşamda yaratmaya çalıştığı devrimlerin simge mekanı haline geliyor.
Baloları mı kastediyorsunuz?
Kesinlikle. Bu balolar, başta Atatürk olmak üzere yöneticilerin ve ileri gelenlerin kadınlı erkekli katıldığı Ankara gibi kapalı bir kent için oldukça yeni ve dönüştürücü bir ortam.
Burada belki ufak bir itirazım olabilir. Balolar doğaları gereği bütün toplum için dönüştürücü bir ortam olamazlar. Yakup Kadri de kendi izlenimlerinde bunu belirtmiştir. Cumhuriyet elitiyle toplum arasında bir anda bir seviye farkı oluşuyor.
Ankara romanında bahsediyordu değil mi?
Evet, romanın ana karakterlerinden Neşet Sabit, Ankara Palas Oteli'ne balo için giderken, demin otelin merdivenlerinden çıkarken tuhaf bir baş dönmesi hissettim. Bana öyle geldi ki ayağımı bastığım her basamak halkla benim aramdaki uçurumu bir parça daha derinleştiriyor der. Yani Ankara Palas'ın girişinde o kadar yüksek merdivenlerin olması bir tesadüf değil aslında.
Aslında o merdivenlere dair bir efsane de dolaşmakta. İlk başta yapının girişi o kadar yüksekte değilmiş. Yolla aynı seviyeden giriyormuşsunuz. Sonrasında cadde düzenlenirken yol aşağıya çekildiği ve yapının girişi üstte kaldığı için inşaatın bitmesine yakın merdivenli giriş eklenmiş. O dönem hatta otelin merdivenini unuttular diye büyük söylenti çıkmış.
Anladığım kadarıyla burada sorun bütün bunların çok hızlı gerçekleşiyor olması. Merdivenin tepesinde olanlar için de aşağıdan izleyenler için de baş döndürücü bir durum olsa gerek. Fatih Harbiye romanı gibi. Bir yandan da Kemalettin'in savunduğu Türkçülük ve halkçılık motifleri Palas'ın lüksüyle çelişiyordur herhalde.
Sadece o da değil. Artık Kemalettin Bey'in mimarlığı Osmanlı'yı andırdığı gerekçesiyle dönemin elitince yeterince batılı görünmüyordu. Yani batılı bir aktivite olan balolar orada bulunanlara göre aslında geçmişe ait bir mekanda yapılıyordu.
Geleneksellikle asrilik arasında bir geçiş dönemi tam. Bir yandan da her şeyi değiştiren bir devrimin coşkusu.
Evet. Ne var ki bu coşku Kemalettin Bey'in bile gözden çıkarılacağı bir noktaya ulaşmıştı bile. Örneğin Gazi Eğitim Enstitüsü, Kemalettin bu projeyi tamamlamak üzereyken yabancı mimarlar çoktan Ankara'ya çağrılmıştı.
Tıpkı Ankara romanındaki Hakkı Bey gibi. Selma Hanım'ın ikinci kocası, Neşet Sabit Bey'in savunduğu ulusal değerler itibardan düşünce...
Ankara'da sanki itibardan düşüyormuşuz gibi bir his var içimde. Az zamanda çok yapı inşa ettik. Ama tavrın değiştiğini görmemek mümkün değil. Ecnebi mütehassıs hayranlığı yine baş gösteriyor.
Ernst Egli'nin Ankara'ya davet edilmesi bu olaya yeni bir boyut katmıştı. Onu garda karşılayanların arasında Kemalettin Bey de vardı. Hatta Almanca tuttuğu günlüklerinde bu olayı ayrıntılı biçimde yazmıştı. Kemalettin Bey'in onu Türk mimarların temsilcisi olarak dostane biçimde karşıladığından övgüyle bahsediyor. Geldiğinin ertesi günü Egli'den Gazi Eğitim Enstitüsü'nün çizimlerini incelemesi isteniyor. Akşam Ankara Palas'ta baloya davet ediliyor. Orada kibarca proje hakkındaki olumsuz düşüncelerini paylaşıyor. Ancak sonrasında kendisini dostane biçimde karşılamış olan Kemalettin Bey'e karşı böyle bir davranışta bulunmaktan ötürü huzursuz oluyor. Vicdan azabı duymaya başlıyor. Sonuçta Gazi Eğitim Enstitüsü, Kemalettin Bey'in tasarımına sadık kalınarak inşa ediliyor. Ancak bu durum Türkiye'deki ulusal mimarlık çalışmalarının bir nevi sonu oluyor. Bundan sonra devlet yapıları çoğunlukla yabancı mimarlar tarafından daha sade bir dille inşa ediliyor. Bu durum Kemalettin Bey'in ikinci plana atılmasına yol açıyor.
O dönemin coşkulu ortamı ve kırılganlığı sadece onun için değil, birçok aydının ikinci plana atılmasına yol açtı sanırım. Bu durum Kemalettin'i oldukça üzmüş olmalı.
Hiç mutlu değil. Ailesinden uzakta, kalacak yer bile bulamıyor. Ankara Palas'ın şantiyesinde çok iyi olmayan koşullarda yaşıyor. Bütün fedakarlığına ve çabalarına rağmen mimarlık anlayışının değer bulamamasından ötürü derin üzüntü içinde.
Ankara Palas açılmamış mıydı?
Balo salonu çalışıyor ama otel bölümünün inşası sürüyor.
Bizim işlerimizle alakadar mimarlar hep bir buhran içindeler. Kendilerine zararım olacağını tahmin ediyorlar. Bunların hepsi bir türlü menfaatlerini temin etmişler. Şimdi ben onlar için kolera halindeyim. Kolera gelmiş, hal çaresini mutlaka arıyorlar. Bakalım ne olacak? Haşim'in dediği gibi ağır ağır çıkıyorum. Ama önünde sonunda elimde ne var? Servet mi? İtibar mı? Sıhhat mi? Ömrüm bir merdivenden öbürüne çıkmakla geçti. Daha ne kadar tırmanabilirim ki? Belki de sonuncusudur. Ankara Palas'ın merdivenleri.
O kuşakta birçok insan benzer bir kaderi yaşadı. İmparatorluğun son yıllarında kendini yetiştirmiş, Cumhuriyet'in ilk dönemine katkı koymuş ve sonraları unutulmuş.
Birçoğunun mezarı nerede o bile bilinmiyor. Sahi, Kemalettin'in mezarı nerede biliyor musunuz?
Onun öyküsü çok ilginçtir. Karacaahmet'e defnediliyor. Fakat Üsküdar'a giden yollar inşa edilirken mezarı kaldırılıyor. Eşi Sabiha Hanım'ın çabalarına rağmen nereye taşındığı uzun süre bulunamıyor. Beyazıt Camii'nin haziresine taşındığına yönelik bir rivayet var. Bir daha İstanbul'a gittiğimde ziyaret edeceğim. Belki bulabilirim.
Zamanın nasıl geçtiğini anlamadım. Gerçekten çok ilginç bir öykü. Umarım bunu bir kitaba dönüştürme imkanınız olur.
Evet, çalışmamı tamamladığımda bir kitap haline getirmek istiyorum. Adı Mimar Kemalettin ve Birinci Ulusal Mimarlık Dönemi olacak. Bu kadar önemli bir insanı herkes tanımalı.
Böyle insanları hatırlamak gerekir. Harika bir iş yapıyorsunuz. Tanıştığıma çok memnun oldum.
Can kurtaran çağırın.
Bu nasıl bir para?
Onun milli idealine göre vücut bulması gereken yeni Türk cemiyetinin üslubu, ne bu kerpiç duvarlar arasında bir örümcek gibi yaşayanlardan, ne de iğreti bir dekor içinde kurulmuş kuklalar gibi zıplayanlardan örnek alabilirdi. Türk İnkılabı'nın vakarlı ve ahenkli ruhu, kendine layık ifadeyi çok daha canlı, çok daha şahsiyetli bir mimaride aramaktadır. Yeni Ankara, o eski Ankara'nın bir mütekamil şekli olmak lazım gelmez miydi? O milli ateşin hararetinden bu buzdan şehir nasıl çıkmıştı?